Herkese merhaba. Bugün sizlere en faydalı backlink türleri nelerdir? Aldığınız backlinklerden maksimum performansı nasıl alabilirsiniz ve aldığınız backlinkler neden hiçbir işe yaramıyor? Bundan bahsediyor olacağım. Şimdi işte günümüzde aron nokta net'te olsun, başka platformlarda olsun, orada burada olsun pek çok backlink paketi veya backlink direkt işte tanıtım yazısı olur, footer backlink olur, satış yapılıyor. Bu durumda alabileceğiniz en faydalı backlink türü ilk başta footer backlinkler. Neden diyecek olursanız, bir footer backlink almanız demek ilgili web sayfasının bütün sayfalarından aslında backlink almanız demek. Yani bir tane web sitesinin on bin tane sayfası varsa sizin almış olduğunuz bir tane backlink'in on bin tane sayfaya da yansıması demek oluyor. Fakat günümüzde footer backlinkler aylık olarak satılması sebebiyle işte aylık, üç aylık, altı aylık, bir yıllık, iki senelik vesaire vesaire anlaşmanıza göre değişebiliyor. Bu durumda ilgili sürenin bitiminde siz aynı kaynaktan devam etmek istemeyebilirsiniz. Karşı taraf backlink satmak istemeyebilir, artık satışı durdurmak isteyebilir veya backlink fiyatlarını zam yapmak isteyebilir. Bu tarz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu tarz durumlarda da ilgili kaynaktaki backlinklerin kaldırılması durumunda Google'da bunu gördüğü zaman hızlı bir şekilde backlink sayınıza düşeceği için dolaylı yoldan web siteniz ilgili anahtar kelimelerde çöküş yaşayabilir. Tabii bunu engellemek için de bazı yöntemler mevcut. Örneğin footer backlink alacağınız zaman rel tagını eğer karşı taraftan rica ederseniz sponsored olarak girmesini rica ederseniz, yani şuraya da yazayım. Bu şekilde yazmanız demek Google'a direkt olarak ben bu web sitesinden anlaşmalı sponsor bir bağlantı alıyorum demek. Bu tagı kullandığınız zaman web sitenize herhangi bir faydası olmayacak demek değil. Bu algıdan kurtulmanız lazım. Yani no follow, do follow, sponsored hepsi web sitenize fayda sağlar. Fakat şu anda en çok fayda sağlayan backlink türü tabii ki de do follow'dur. Çünkü ilgili Google botlarını direkt olarak web sitenize yönlendirir ve web sitenize hedef web sitenin olabildiğince güvenilir bir kaynak olduğunu belirtir. Fakat siz gidip de sponsored veya no follow kullandığınız zaman bu backlink çöptür diye bir algı yok. Bundan kurtulmanız gerekli. İkinci en faydalı backlink türümüzse tanıtım yazıları. Tanıtım yazısı demek bir web sitesine başka bir web sitesi üzerinden açılan alakalı bir içerik üzerinden bağlantı çıkışları yapılması demek. Yani zaten hemen hemen hepiniz buna aşinasınızdır. Bu hususta da tanıtım yazısı alırken ilgili sayfanın, yani ilgili web sitesinde sizinle alakalı bir web sitesi olduğundan, ilgili yazınızın konusunun sizin içeriğinize birebir kopya olmasından ziyade sizin içeriğinizin bir farklı versiyonu veya benzer bir versiyonu olduğundan emin olmanız gerekli bence ki alabileceğiniz maksimum faydayı alın. Yani örneğin tanıtım yazısı alacağınız içerik Bitcoin nedir diyelim. Gidip de sizin Bitcoin nedir diye başka bir tane rakip içerik çıkartıp da oradan bir bağlantı almanızdan ziyade Bitcoin üzerinden nasıl ödeme alınır tarzında bir başka içerik üzerinden backlink almanız daha doğal gözükecektir ve Google tarafından daha sağlıklı olacaktır. Bununla beraber zaten backlink stratejilerinde nasıl bir backlink ağı kurmanız lazım, ne zaman hangi backlinkleri almaya başlayabilirsiniz, nasıl doğal gözükebilirsiniz, bunlardan da başka bir videomda bahsettim. O videoda göz atabilirsiniz. Çünkü günümüzde pek çok kişi backlink alıyor ama o kadar salak saçma şekillerde backlinkler alıyorlar ki Google'da diyor ki sen ücretli backlink aldın. Ben de bu backlinklere herhangi bir değer vermiyorum. Aynı zamanda da işte bu tarz durumlarda da Search Console'ya alındıysan bazı işte tam spam cezalı durumlar vesaire de olabiliyor. Bu sebepten ötürü olabildiğince doğal bir şekilde backlink almamız lazım. Diğer videoda zaten size bunu da kurguladım. Aslında en faydalı iki backlink türü işte bahsettiğim üzere footer ve tanıtım yazısı. Ancak bundan sonra alabileceğiniz diğer türler daha çok işte sizin sektörünüze yönelik işlevsel ve otoriter kaynaklardan almanız gereken backlinkler. Örneğin hani Wikipedia evet faydalı backlink, ancak Wikipedia backlink diye ben ayrı bir backlink kategorisi açmayı sevmiyorum. Çünkü aslında bir tür değil, bir web sitesi sadece. O sebepten ötürü ben kategorileştirilmesini çok da mantıklı bulmuyorum. Fakat olabildiğince otoriter kaynaklardan, olabildiğince web sitenizle alakalı kaynaklardan backlink almaya çalışabilirsiniz. Örneğin bir e-ticaret sitesiyseniz günümüzde Amazon üzerinden backlink alınabiliyor. Amazon üzerinden backlink alabilirsiniz örneğin. Veya işte bir dizi film sitesiyseniz günümüzde I M D B üzerinden backlink alınabiliyor vesaire vesaire gibi örnekler çoğaltılabilir. Onun haricinde web sitenizi eğer ki yeni açtıysanız yeni web sitelerinde belirli bir otorite seviyesine gelmek için ve aynı zamanda işte sıralamalarınızı arttırmak için vesaire profil backlink alımları yapmanızı ben şahsen öneriyorum. Yani bana göre footer ve tanıtım yazısından sonra size en çok otorite sağlayacak backlink türlerinden bir tanesi de otoriter kaynaklardan Google'ın görmüş olduğu profil backlinkler almanız oldukça faydalı olacaktır. Tabii gidip de bir iki taneden bahsetmiyoruz, işte yirmi, otuz, kırk, elli diye gidiyor bu sayılar. Ondan sonra backlinklerden alacağınız performans nasıl daha da arttırılır diyecek olursanız olabildiğince insanların ilgili bağlantıya tıklamasını sağlayabilecek türde çalışmalar yapmanız gerekiyor. Hedef anahtar kelimeye çıktığınız bağlantılar olsun, ilgili sayfadaki yazıların akışı olsun, yani işte belirli bir konuyu o şekilde ayarlarsınız ve oradan sonra insanlar daha da fazla bilgi istiyorsa sizin bağlantınıza tıklar vesaire vesaire gibi. Onun haricinde ilgili almış olduğunuz tanıtım yazısının sıralama alması, yani bunun içinde indeks alması tabii ki oldukça önemli. Örneğin tanıtım yazısı aldığınızı varsayalım. O ilgili tanıtım yazısından sadece size gelerek işte bir e-ticaret sitesi satış bile yapabilir mesela. Bu sebepten ötürü buna göre olabildiğince doğal ve insanların işine yarayabilecek şekillerde otoriter kaynaklardan indeks alan, insanların tıklayabileceği faydalı backlinkler almaya çalışın. Bunun haricinde diğer bir konuya gelecek olursak, aldığınız backlinkler neden çöp diyecek olursak, Bu tabi aslında işin şakası fakat günümüzde almış olduğunuz pek çok backlink ve backlink paketi Google tarafından görülmüyor. Google tarafından görülmemesi ne demek? Google sizin bu backlink'i aldığınızı bilmiyor ve web sitenize herhangi bir katkıda bulunmayacak. Yani siz gidip de Ahrefs olur, işte SEMrush olur, bu tarz araçlar üzerinde sizin aldığınız backlink'i görebilirsiniz. Fakat Google bunu görmüyorsa SEMrush veya Ahrefs araçlarında gözükmesinin hiçbir anlamı yok. Peki Google'ın gördüğünü nasıl anlayabilirsiniz? Bunun için üç farklı metodumuz var. İlk metodumuz Google'da dizine eklenmiş mi diye kontrol etmek. Bunun için ilk öncelikle site iki nokta üst üste, ondan sonra aldığınız backlink'in komple bağlantısını buraya bırakabilirsiniz. Ben buraya wikipedia nokta org'u bıraktım fakat ya burada sadece ana domain girili, onun haricinde devamı şurada U R L'in devamı da olur tabii ki. İlgili bağlantı eğer ki burada dizine eklenmişse bu şekilde Google sizin bağlantınızı görmüş demektir. Bu zaten en net, en net göstergelerden bir tanesidir. Diğer bir metrimiz ise ön belleğe alınmış mı ilgili sayfa. Çünkü her sayfa indekse alınmaz bildiğiniz üzere. Bunun için de tabi burada U R L farklı olarak gözüküyor. Fakat şuradaki Wikipedia'yı kopyalayacağım ve direkt şu an başına sadece cache yazıp iki nokta üst üste U R L'nizi yazmanız yeterli. Ara dediğim zaman beni wikipedia nokta org'un ön belleğine attı. Siz buraya tabii ki kendi backlink bağlantınızı yazacaksınız. İlgili sayfa ön belleğe alınmış mı? Buna bakabilirsiniz. Bu da Google'ın işte en son hangi tarihte bu sayfayı gördüğünü size belirtiyor. Fakat eğer ki burada işte bir tane şu sağ tarafta galiba robot resmi vardı. Sol tarafında da işte dört yüz dört hatası veriyorsa ilgili sayfaya Google'ın bir ön belleği bulunmuyor demektir. Üçüncü teyit almamızı sağlayan şey ise Search Console'un bağlantılar sayfası. Ben bunu şu anda gösterebileceğim bir tane web sitesi bulunmadığı için açmadım fakat Search Console'un bağlantılar sayfası direktman Google'un kabul etmiş olduğu backlinkleri yansıttığı bölümdür. Burası haftalık olarak güncelleniyor. Genellikle şu anda sanırım perşembe günleri güncelleniyor olması lazım. Fakat kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Haftalık olarak Search Console'un bağlantılar sayfasını takip ederek hangi domainlerden backlink almışsınız, o domainlerin hangi sayfalarından backlink almışsınız, bunlara bakabilirsiniz. Çünkü şöyle bir durum var. Bir backlink indeks almayabilir. Çünkü indekse kapatılabilir. Fakat Search Console'a yansıtabilir. Veya bir backlink ve bir sayfa ön belleğe alınmayabilir. Çünkü bu da kapatılabiliyor aynı şekilde. Örneğin spam bahis sitelerini baz alırsanız hiçbirisinin şu anda ön belleği yok. Fakat Search Console'a yansıyabilir ve işte hem indeks almayabilir hem ön belleğe alınmayabilir. Search Console'a yansıyabilir veya indeks alabilir, Search Console'a yansımayabilir veya ön belleğe alınabilir, indeks alınmaz, Search Console'a yansımaz vesaire vesaire.
Tabii ki burada bizim tercihen Search Console'a yansıyan bağlantıları tercih etmemiz gerekli. Fakat bir bağlantı Search Console'a yansımıyorsa ama Google'ın gördüğünü biliyorsanız bu bağlantı mutlaka web sitenize fayda sağlayacaktır. Ama tabii ki de Search Console'a yansıması çok büyük bir artı. Backlinkleri nasıl indeksletebiliriz veya nasıl işte Google'a gösterebiliriz diyecek olursanız bunun için ilgili almış olduğunuz bağlantılara programlar aracılığıyla başka kaynaklardan backlinkler alarak Google'ın görmesini sağlayabilirsiniz. Bu yöntem çok aşırı benim sevdiğim bir yöntem değil. Genellikle paravan blokları uygulamak daha sağlıklı fakat genellikle işe yarıyor. Onun haricinde Google News kaydı olan herhangi bir web sitesini footer alanına koyarak ve o ilgili web sitesine birkaç tane içerik girişi yaparak Google botlarının ilgili bağlantıları görmesini sağlayabilirsiniz. Günümüzde almış olduğunuz pek çok backlink paketi indeks çalışması yapılmadığı için Google herhangi bir şekilde ön belleğe almıyor, indekslemiyor ve Search Console'a yansıtmıyor. Fakat dediğim üzere bu çalışmalar yapılsa bile üçünün de olmama ihtimali var. Ama kısa bir özet geçecek olursak her şekilde almış olduğunuz bağlantılara indeks çalışması yapmanız gerekli. Umuyorum işinize yarayan video olmuştur. Olabildiğince doping ve hızlı bir şekilde kullanabileceğiniz bilgiler vermeye çalıştım. İyi günler dilerim. Esen kalın.